Emekliliğini açıklayan Falcao'yu geçmiş ve günümüz yıldızlarıyla kıyaslıyoruz.
Vay, çok iyi konu.
Falcao mu, Higuain mi?
Burun farkıyla Gonzalo Higuain.
Falcao mu, Tevez mi?
Falcao, Tevez, Carlos Tevez diyeceğim.
Falcao mu, Lukaku mu?
Romelu Lukaku'nun en en formda dönemiyle Falcao'nun formda dönemini kıyaslıyorum. Bence Radamel Falcao.
Falcao mu, Retegui mi?
Falcao'nun bu sezonki Retegui gibi çok sezonu var, o yüzden Falcao.
Falcao mu, Lacazette mi?
Radamel Falcao, Lacazette'den daha uzun süre çok daha iyi bir performans ortaya koydu.
Falcao mu, Berbatov mu?
İstikrar olarak Falcao biraz daha önde ama yetenek seti olarak Berbatov.
Falcao mu, Julian Alvarez mi?
Bence biraz Falcao'yu da andırıyor stili ama orada Radamel Falcao bence bir adım önde.
Falcao mu, Diego Costa mı?
Costa biraz daha fiziksel bir oyuna sahipti. Falcao daha teknikti, o yüzden Falcao diyeceğim.
Falcao mu, Luis Suarez mi?
Luis Suarez birçok departmanda dünyanın en elit golcülerinden birisi. O yüzden Luis Suarez.
Falcao mu, Mandzukic mi?
Yani bir takımım olsa ben ikisinin de en formda döneminde Falcao'yu seçerim.
Falcao mu, Karim Benzema mı?
Oo, Benzema da tıpkı Luis Suarez gibi forvet denince tüm zamanların en iyilerinden birisi Karim Benzema.
Peki son olarak Falcao mu, Diego Forlan mı?
Diego Forlan, Radamel Falcao çok uzak isimler değil. Bilmiyorum izleyicilerimiz ne düşünüyor ama ben bir adım Forlan'ı öne koyuyorum.